Ketin ayarlarıyla oynayacağım. Ketin ayarlarıyla oynayacağım.
Abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel. Biz abi ben
Ketin ayarlarıyla oynayacağım.
Abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel, çok güzel. Abi ben Suriye, Esad bum bum. Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Ketin ayarlarıyla oynayacağım.
Abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel. Biz abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel. Biz
Ketin ayarlarıyla oynayacağım.
Ne oluyor lan? He?
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Anasını da
Türkiye çok güzel. Biz abi ben Suriye, Esad bum bum.
Abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel. Biz abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel. Biz.